De spor adamı. Olumsuz bir tarafı yok. Aynı şekilde Brezilya Cumhurbaşkanı Lula İstanbul'a, Türkiye'ye geliyor, Ankara'ya geliyor. 2016 olimpiyatlarının oylamasında Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşüyorlar. Profesör Uğur Erdener bizim Milli Olimpiyat Komitesi Başkanımız, Dünya Okçuluk Federasyonu Başkanı aynı zamanda bir oyu var. O oyu rica ediyor. Cumhurbaşkanımızdan da aracı olmasını istiyor. Tabii bu durumda siz Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan kesin talimat vermiyor, şunu yapın demiyor. Spor bir takım bilimsel gerçekleri var. Onları söyledikleri zaman liderler ikna olabiliyor. Her şeyi liderler talimat verdi, oldu bitti değil ama belli durumlarda liderlerin spora olan yatkınlıkları, ülkelerle olan işbirliği, bazen birbirlerini destekliyorlar. Bu da önemli. Bazı şeyler rol oynayabilir. Ülkeler arası hesaplar rol oynayabilir. Spor dışı mülahazalar bana göre bir kısmında etkili oldu, oylar bizden kaydı. Yoksa ben şu Japonya'nın aldığı oyun ilk turda Türkiye'ye verilmesi gerektiğini düşünüyorum. 3 ülke adayken bile.
Yani salt sportif açıdan bakılsaydı biz alırdık diyorsunuz.
Tabii ki. Çünkü biz bunu hak ettik. Bunu insanlar göz göre göre gördüler. Batı sıkıştı. Avrupa Olimpiyat Komiteleri Birliği sıkıştı. Türkiye devreye girdi. Onların organizasyonunu aldı, en iyi yaptı. Dediler ki Türkiye bizi rahatlattı. Kim bunun başında? Patrick Hickey var. İrlandalı delege, etkin bir adam. Ben onun da oyunun bizde olduğunu düşünüyorum. Bu olimpiyat için doping şu kadar etkili olmuştur denmemesi lazım. O zaman Rusya'nın hiç organizasyon almaması lazım.
Onun etkisini söylemek zor ama yani bu önümüzde ciddi bir sorun olarak duruyor, değil mi?
Doğu blokunda. Evet. Şöyle söyleyeyim. Dünya dopingle 3 şeyle mücadele edecek diyor. Spor Bakanları toplantısının vazgeçilmez ilk 3 maddesi budur. Bir, ırkçılık. Çok şükür Türkiye'nin ırkçılıkla herhangi bir sorunu yok. İki, doping ve şikeyle. Haksız rekabet deniyor. 2 numaralı doping ve şike. 3, şiddetle mücadele. Bu 3 madde olmazsa olmaz. Her aşamasında ülkenizi ilgilendiriyor. Avrupa'da, dünyada, her branşta tabii ki.
Her branşta değil mi? Sadece atletizm değil yani.
Evet. Onun için WADA diye bir kuruluş icat edilince dopingle mücadele dünya kuruluşu artık mertlik bozuldu. Aslında mertlik geri geldi. Spor sağlık için yapılır kardeşim. Madalya alacağım diye, ödül alacağım diye siz hayatınızı riske edemezsiniz. Ederseniz aldığınız ödülleri, kazandığınız servetleri harcayamayacak duruma gelirsiniz. Sağlığınızı kaybediyorsunuz. Biz bunu biliyorduk.